Arkadaşlar vlogumuza Münih'ten devam ediyoruz. <laughs> Hiç haber vermediğim, nereden nereye geçtiğimizi bilmediğimiz bir vlog oluyor.
Belki en başta şey açıklama yaparız.
Yani Salzburg'dan Münih'e geldik arkadaşlar.
Saat başı yani evler var.
Otele gittik, eşyalarımızı koyduk. Şimdi kahve içmemiz gerekiyordu. Ondan sonra Nespresso'ya geldik.
Marienplatz'a geldik abi.
Marienplatz'ta. O kadar güzel bir yeri var ki gerçekten.
Nespresso gelme sebebimiz de şey aslında.
Tam olsun oldu. Evet.
Eve kahve alacaktık yeni çıkan ürünlerden.
Kapsül almak için. Hı.
Meğer üstünde böyle ücretsiz deneme yeri varmış.
Evet.
Oturduk ve muhteşem bir manzarası var.
Ben bu pumpkin spice aromalısını içiyorum. Sen de maple diye bir şey.
Maple Pecan aynen.
Evet. Çok güzel. Ben hiç böyle bu kadar büyük bir Nespresso'ya girmemiştim.
Hamburg'da da var gerçekten.
Çok iyi valla. Çok beğendim.
Böyle bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Kafe gibi.
Böyle bir kafesi olduğunu bilmiyordum ben.
Ben de bilmiyorum. Evet, Münih'te ikinci günümüz. Bir tane pazara geldik. Ne bu pazarın adı?
Dur bakayım. Viktualienmarkt.
Böyle yemek pazarı gibi. Severim böyle şeyleri. Peynir, kahve. Her şey var.
Viktualienmarkt'mış.
Hı hı. Valla dün pek vlog çekemedik ya.
Dün çok yağmurluydu hava.
Çünkü dün çok yağmurluydu. Sabah da bir kahve içtik bir yerde.
Dün açıkçası şey birazcık turistik yaptık.
Kahvaltı yaptık.
Asamkirche'yi gördük. Frauenkirche'yi gördük.
Orayı çektim galiba. Emin değilim.
Onlarda aynı falan var zaten. Çok içine giremedik.
Hava çok gri ama bugün hava daha iyi. Yani en azından yağmursuz diyeyim. Ama ben Münih hoşuma gitti gerçekten. Böyle şuralardan yürüdük. E, pazara gelene kadar böyle vintage store'lar vardı. O da hoştu mesela. Şehrin her yerinde bir şeyler var. Evet, yine <laughs> yine böyle yemeklerin olduğu şarküteri ve çeşitli peynirlerin olduğu bir yere geldik.
Hemen adını vereyim aynen.
Dallmayr mı buranın adı?
Dallmayr.
Hah, tamam, aynen. Çok güzel.
Yanında restoran da var. Fine Dining.
Evet, çok güzel.
Burası da böyle gurme bir.
Şeye benzettim ben. Paris biraz Lafayette Gourmet'e benziyor.
Doğru.
Tabii orası çok başka da.
Burası da böyle gurme bir
Burası da hoş aynen. Gurme market. Şık yani. Şık şık. Bu tarafında neler varmış? Hmm. Burada biraz daha paketli hediyelik şeyler var. Öyle.
Residence Museum'a girdik arkadaşlar. Hmm.
Burası şey Münih Rezidansı'ya geçiyor. Üç bölüme ait.
Hı.
Müze kısmı, e, kraliyet neydi, hazine kısmı, bir de tiyatro kısmı.
Ha, aynen.
Hepsinin girişi ayrı ayrı onar euro. Ama kombi bilet de alabiliyorsunuz işte yirmi euroya işte ikisini görme, on altı euroya başka ikisini görme gibisinden. Ama işte en çok ön- önerilen de bu müze kısmı. Yaklaşık yüz otuz oda varmış, iki üç saat sürüyormuş gezmesi.
yüz otuz oda varmış ya.
Hani o yüzden direkt ilk girişte hepsine bilet alıp da hepsini görürüz diye düşünmeyin.
Bakalım şimdi nasıl gireceğiz.
Biz de daha gezmedik ama en çok burası öneriliyor.
Bakalım. Gerçekten o kadar iyi ki. Daha iki üç oda gezdik ama gerçekten o acayip hoş ya. Çok şık. Yok böyle bir yer. Şuraya baksanıza, detaylara bakın.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz yorulduk, biraz da üşüdük. Bir kafe oturalım dedik. Laçin her zaman gibi saldırdı video başlamadan.
Aynen ya valla.
Kafe Luitpold diye bir yere geldik.
Saldırmak tam olarak doğru.
Yani kafenin vibe'ı çok iyi. Arkasında restoran kısmı da var. Biz kafe tarafına oturduk.
Evet.
Laçin gömmeye başladı. İki tane söyledik. Yani Laçin beğendi. Birisi pistasyeli, diğeri himbeereli. Ben ikisini de beğenmedim. Yani Türk tatlıları
Saçmalama ya.
her zaman daha iyi. Türk pastaları şeyleri daha iyidir.
Ya tabii ki. Ama Türk pastası diye bir şey yok ki.
Daha lezzetli. Hayır ama sonuçta Türkiye'de yapılan pastanedeki tatlılar daha iyi oluyor. Uzun, maalesef Almanya'da ben şeyleri, bu patisserie kısımlarını çok beğenmiyorum açıkçası.
Ben bir tık kuru buldum ama güzel. Allah Allah.
Çok lezzetli olmuyor. Ama mekan bu şekilde.
Yanlış mı düşünüyorum?
Eğer buralardan yolunuz geçerse sokak da gayet güzeldi.
Öneriyorsun yani.
Aynen. Bir gelip içeri bakabilirsiniz. Evet, şimdi English Garden'a geldik.
Uhu. <laughs>
Aslında yarın kahvaltı yapmak için gelmeyi planlıyorduk ama yani bildiğimiz kadarıyla Avrupa'nın en büyük bahçelerinden birisi. O yüzden bir kısmını bugünden halletmeyi
Böyle gireceğiz.
düşündük.
This way.
Aynen. Otobüs içine kadar geliyor bu arada.
Evet, buraya girmek çok iyi.
O Königsplatz'tan bindik. Bir on on beş dakika içinde buraya geldik. Şimdi bakalım. Ufak ufak bir gezmeye başlayalım. Ama asıl yarın gelip kahvaltı yapmayı planlıyoruz. Burada bir Chinesische Turm varmış.
Keşke güneş olsa. Aa bak.
Aynen. Buralar muhtemelen yazın, baharda falan çok daha acayip bir vibe oluyordur.
Evet. Havanın gri olması çok bozuyor ya.
Yani ama yine de her yer alabildiğiniz yeşillik yani. Evet, selam arkadaşlar. Şimdi akşam yemeğinde Laçin dedik çok fast food yedik, birazcık salt tarzı bir şeyler yiyelim.
Kulağıma küçük geldim.
Aynen.
Bayağı bol koymuşlar.
İnternette araştırdık. Neydi? Fishbowl. Fishbowl Pork diye bir yer bulduk. Puanları da iyiydi. Ama geldik. Bin bir türlü çeşit vardı açıkçası. Birazcık zorlandık aradığımızı bulana kadar.
Hı hı.
Yani nasıl lezzeti?
Güzel.
Ortamı da gayet güzel. Şöyle göstereyim.
Hı. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane kafeye geldik Münih'te. Ne kafenin adı? Mary's Coffee Club diye.
Mary's Coffee Club aynen.
Doğuş bir tane egg drop sandviç söyledi. Ben de pancake söyledim. Çok sıradan duruyor Ersman, bakalım.
Ama kahvenin tadı güzeldi.
Kahvesi.
Bulunduğu mekan şey çok iyi. Türkenstraße, Türk Sokağı diye geçiyor.
Aynen.
Orada.
Biraz iç avluda kalıyor ama güzel. Afiyet olsun. Şimdi English Garden'a gideceğiz. Edeka'da bunu buldum. Burasından delip içeceğim. Çok hoş.
Bakalım.
Çok vallahi heyecanlandım.
Sonra da sana ikiye kırılıyormuş. Bakalım.
Evet.
Güzel olursa bardak olarak saklarız evde.
Bak içinden güzel güzel şey sesler geliyor. Hadi bakalım. Heyecanlı. Sen ne alacaksın?
Ben de bir tane bira aldım. Belki çerez falan alalım, cips falan.
Bira mı içeceksin?
English Garden'da bir piknik yapalım.
Tamam. Hadi bakalım. İnşallah yerler ıslak değildir ya. Dün çok yağmur yağmıştı.
Banklar falan da vardı ya bilmiyorum.
Hı, tamam. Ben biraz da yaz havası, tropikal.
Hmm. Evet.
Garden'a geldik arkadaşlar. Şimdi şu güzel gölün etrafında bir tur atacağız ama hava o kadar iyi ki bugün şansımıza sonunda şu üç dört gün yağmurlu.
Aynen.
<laughs> Teyze, teyzeye bak nasıl spor yapıyor. Helal olsun ya.
Aynen.
Teyze diyeyim sen genç kadın. <laughs> Neyse. Şimdi kokonat suyumu içmek için sabırsızlanıyorum.
Aynen. English Garden'ın ortasında aynen.
Göldeki şu durgun su insana çok huzur veriyor bu arada.
Alabildiğine kocaman bir göl var. Gölün
Bir banka oturalım. Gel gel.
ortasına geldik. Burada bir aldığımız yiyecek içeceklerle ufak bir piknik yapalım diyoruz. Manzara gerçekten muhteşem. Alabildiğine yeşillik.
Ay
İnsanlar buralara gelip piknik yapıyor. Yürüyüşünü yapıyor, koşusunu yapıyor.
çok güzel.
Biz de güzel manzaralı bir yere oturduk. Bakalım şimdi aldıklarımızı yiyip içeceğiz.
Hadi bakalım. Bence burası çok güzel oldu. Bayıldım. Şimdi Hindistan cevizini aldık. Tamam. Üzerinde diyor ki şu iç noktalardan bir tanesini kırın. Daha doğrusu şey yapın.
Yani içinden aynı pipet gibi bir şey çıkıyor.
Şununla. Büyük ihtimalle şu. Hayır şununla. Bunun şeyiyle. Bakıyorum şimdi. Te, aptasını edeyim şöyle bir. Şu büyük yer.
Dikkat et eline.
Hmm. Oo çok basit. O kadar easy ki. Bak. Buradan bir born ettim. Okey. Şimdi pipeti içine sokun.
Bir de içinde pipet gibi bir şey olması lazım.
Hı? Öyle diyor zaten. Ben bu arada daha önce de bunu yaptım ve içtim daha önce. Edeka'dan almamıştım Türkiye'deyken. Evet. Let's taste. Başka bir yerinden delmeme gerek yok herhalde. Dur bakalım.
Üzerimize dökülür o zaman, başka yerden delersin.
Bak.
Wow! Özlemişim bu tadı.
Güzel mi tadı?
Çok güzel. İç bakalım.
Evet, acayip, yani çok yoğun bir kokonat tadı geliyor ama sanırım pek bana hitap etmiyor bunun tadı.
Sonuçta doğal yani, öyle düşün. Ben sana hitap etmeyeceğini biliyordum, biliyor musun? <laughs> Çünkü
O yüzden
Şimdi Doktor Drulli diye bir tane pizzacıya geldik arkadaşlar. O kadar böyle salaş bir yer ki herkes pizzaları böyle hani alıyor gidiyor açıkçası. Burada yiyenler de var. Ve bayağı okudum internette, yorumları çok iyiymiş. Ben de meraklıyım, bakalım nasıl olacak. Menüsü de böyle değişik vegan pizza genelde sanırım.
vegan, yani çok çeşitli bir menüsü var.
Biz vegan falan değiliz ama ım, o kadar güzel kokuyor ki benimki trüflü bir şeydi.
Yani boyutları gayet fazla.
Seninkini de hatırlamıyorum ama acayip güzel kokuyor şu an. Bir yememiz lazım.
Yani mekan gerçekten çok salaş. Yani burada oturandan çok gelip paket alıp gidiyorlar.
Evet, çok çok tatlı. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, pizzaları bitirdik. Gerçekten acayip lezzetliydi. Görüyorsunuz, hiçbir şey kalmadı. Laçin normalde yemeklerin tamamını bitirmiyor. Özellikle de pizza konusunda köşelerini falan da bırakıyor ama gördüğünüz gibi hiçbir şey kalmadı.
Valla var ya, yediğim en güzel pizza hamuruydu. Çok çok güzeldi.
Uzun zamandır yediğimiz gerçekten, yani iyi ki gelmiş. İnternette rastgele bakarken yorumlarda bulmuştuk. Yani fiyatları da şu şekilde. Yani gayet normal, uygun ve her damak tadına hitap eden şeyleri var. Ürünleri var. Çok lezzetli. Hızlı da geldi.
Burada otursam e, hep eve alırdım büyük ihtimalle.
Doğru. Bu zaten şey, hani merkeze de yakın açıkçası. O en merkez Marienplatz'tan iki durak U-Bahn'la geldik. İyi ki de gelmişiz. Yolu buraya düşenlere mutlaka öneririz.